Yıkılmak,ezilmek her gün biraz daha. Dostlar değişiyor, aldanmalar değil. Aksimizden eser yok şimdi o sularda. Çirkin olan biziz, aynalar değil. Şerefsiz ellerin şerefe kaldırdıkları, şişeler,kadehler, o cam kırıkları. Götürün,götürün bu aydınlıkları. İçimde güz başladı, ilkbahar değil. Ne bir anlayışlı el, ne bir dost bakış. Biraz ümit, biraz hayal, sonra aldanış. En güvendiğimiz tepelere kar yağmış. Deniz o deniz değil, dağlar o dağlar değil, dağlar o dağlar değil.